Şu tepeye çıksak istiyorum ama ben. Buraya nereden çıkılıyor acaba? Gelmişken bir çıkmak lazım.
Selamun aleyküm kardeş. Ne güzel kestin kalemini. <clears throat> Daha yok.
Ben ne olur ne olmaz kaldırdım havaya da.
O zaman tüfek omza.
Gel.
<clears throat> Bu arada arkadaşlar tüfekli dolaşıyoruz ki biri görünce don't shoot diye ağlasın diye.
Nasıl atlayacağız oraya?
Atlamayalım oraya. İnelim. Efendi gibi inelim.
Ay!
Senin efendiliğini sikeyim ben. <clears throat> Heh. Aç canın gitti.
Çok değil. Şurada var bir iniş gel. Çıkış daha doğrusu.
Nereye gidertiyorsun bizi?
Çok gizli yerler. Vallahi hiçbir sikim yok ya.
Biz de gerçekten çok işine bağlı kuryeleriz.
Tabii ki. Kuryelik benim baba mesleğimden.
Dünyanın sonu gelmiş hala kuryelik. Ama bu oyunda quest olmazsa işte olmaz. Görev yapalım, güzel oluyor ya.
Tabii canım ya. Biraz bir şey.
Görev yaparken arada bir şeyler bul işte, yemek olur.
Tabii canım öyle yani. Yoksa hiç tadı tuzu olmaz oyun.
Ben Warz'den falan o yüzden sıkılmıştım. Sürekli adam avlayalım.
Ya onda bounty yardım.
Ay, bismişah. Vurma. Güzel taktik yapıyoruz ya. Ben bana odaklanırken sen vuruyorsun ya, çok hoşuma gidiyor.
Evet.
Another pezevenk has been appeared.
Ya side vuruyorsun ya işte. Bonus hep bunlar. Bonus.
<clears throat> Bizi sanıyorum yaratık sonun... Aa, bir şey var orada. Cips var. Ben onu alır yerim.
Oluyor.
İki tane var. Birini de sen al.
Öyle mi? İyiyim ben de öbüründe. Ya işte ondan sonra buradan şeye gittim.
<laughs> Aa, bandaj var.
O bana saracağım onu ben.
Bandaj. Sar, ben de bunu yerim.
Yaratık sandım, öyle bir kükrettin ki mikrofonu.
<laughs>
Bu sesi duyacak insanlar. Bu sesi duyacaklar. Vay hayvan diyecekler sana.
Elim çarptı da mikrofonu. Şakşuka diyoruz. Pezevenk has been appeared again. Adam, adam yat yere, yat yere, yat yere.
Nerede?
Önümde, taksinin arkasında. O da yattı. Ne amına friendly. Friendly. Adam
Arkadan geliyor. Arkadan geliyor.
Herhalde niyetimizin ciddi olduğunu anlamıştır bu seslerden sonra.
Friendly dedim, same dedi.
Ne dedi? Same dedi.
Friendly dedim, same dedi.
İyi biz gidelim yolumuza. O orada bekliyor. Herifin görüş alanında yazıyorsun yalnız. Yanıma gel. Buraya yat yatacaksan. Gördün mü herif? Bak ileride şapkalı.
Tamam abi, herif şey friendly dedik geçtik. Korkmuş herif baksana. Ay tamam sizsiniz ama tamam sorun yok tamam.
<laughs> Neyse ki direkt saldırmıyor ama bence şey olsa saldırırdı. Ben yine de güvenmiyorum insanlara.
Ya tamam işte yere yatacaksın friendly diyeceksin. Önce vurup ya sen arkadaş mıydın demeyeceksin.
<laughs> Shoot first, ask questions later diye bir deyim var bilirsin.
<laughs> Tabii onu ben söyledim geçen gün adama, doğru dedi, haklısın.
Ayı gibi niye atlıyor? <laughs> Buradan düşmek hop düşmek varken ayı gibi atlıyorsun ya, çok hoşuma gidiyor.
Biz ayı gibi atlamayı severiz. Şşt, kasadaki bana 100 dolar ver. Burada her şey... Ulan nasıl trader'sın lan sen? Pislik bok. İnsan şurayı bir düzgün modeller ya. Şuraya bir CD'ler falan koy.
Yere bir tanesini atıyoruz mu bunu?
At bence.
Sen alma. Versene olan paketimi. Abi paketimi vermiyor.
Al ulan paket. Bakayım pakete.
<laughs>
<laughs> Niye bir anda önünü dönüyorsun ulan? Hayvan herif.
Öyle değil.
Bunlar hep <laughs> becerme dürtüler işte. Yapamıyor insan. Durduramıyor kendini.
Stealth mi versem stamina mı versem?
Ben burada Marketplace'ten yanıma ne alırım? Ne alırım? Şey alırım. Meal alırım. Army Ration alırım bir tane. Aldım. 50 lira zaten para değil, cebimde dursun. Ya ben şu şeye uyuz oldum ya. Ben kırmızı yeşil ışıklara uyuz oluyorum. Beyaz ışık paralı. Niye? Renkli olanın paralı olması gerekmiyor mu?
<laughs>
Garip ya.
Gece olunca eve gitmekte fayda.
Gece düştü. Westview Outpost'a gidip diyeceğim ama buranın outpost'u çok pis oluyor ya.
Şuraya girelim mi?
Evet, ben de orayı beğendim biliyor musun? Telli duvaklı.
Bir ışığımız olsa şeye gideceğiz. Metroya gideriz de.
Ya metrobüse bile binerim sen yanımdayken. Ya burayı bir temizlemek lazım ya. Burayı bir temizlemişler galiba. Yo, temizlememiş. Yo, temizlemişler mi? Işıkmış.
Şurada torun var.
Torun mu? Nerede var?
Geliyor seninki. Çek kılıçları.
Gelsin. Çektim. Nereden çıktı? Bak amına koyacağım.
Vur, ben de oyaladım vur diye.
Tebrik ederim. Sen mi çektin o şakşuk sesini?
Tabii ki.
Ey. Burayı kurutmuşlar sanki.
Bazı yerler kendiliğinden kuruk gibi geliyor bana bu.
Öyle mi diyorsun? Bazen de kurutuluyor ya. Ama oyunun en güzel özelliği çıktığın yerde başlayamıyorsun. O yüzden bir yeri başını bekleyen adam olmuyor. Yani sunucu değiştireyim, buradakileri de alayım, bir daha değiştireyim, oradakileri de alayım, şunları da alayım diyen insan yok.
Evet. Bak şurada cips yokmuş. Sirenmiş.
Ay benim bir dakika açlıktan başım dönüyordur. Ha, yanıma mail almıştım, mail.
Vay be.
Askeri rahşan almıştım, onu kullandım.
<laughs> Burada parlayan bir tüfek gördüm. Ona doğru ilerliyorum.
O zaman şu arkamızdaki binaya da bakarız bence.
Bakarız. Normal shotgun.
Shotgunsa alayım ben onu. Ya da sen al.
Ben de
Satmak için istiyorsan veririm.
şuradaki makinalıyı alacağım.
O zaman vermem.
Oo, ne buldum?
Ne buldun?
Tanıdık sevdik bir yüz bak. Bir Türk polisine dönüştüm oğlum ben.
<laughs> MP diyorsun.
Ya tabii ki. Karakol ver de bana gidem orayı bombalayan. Bir helva dedeyim.
Ne kullanıyorum?
Enteresan bir şekilde 556, 556 kullanıyor.
Normalde 9 milimetre kullanmıyor muydu?
O normalde öyle 9 milimetre de işte. Yanlış yapmışlar efendim oyunu. Bozuk.
Sağ.
Işıktan sonra bir fenomen bozuk.
<laughs>
Ben o binada sanki sniper vardır diye düşünmüştüm.
Orada çığlık atan
Nerede?
ileride bak, görüyor musun?
Nerede? Oo, orospu çocuğu. Gel şuradan gidelim.
Şimdi
Ya çok uzakta duymaz biz. Yürü oğlum yürü.
şu parlayan sirenleri hep cips falan sanıyorum.
Değil mi?
Uzi mi o?
Hmm.
Sana yarar.
Ben onu soyarım. Benim Uzi'yi de çeker. Bir reload ederim.
Biz buradan mı geldik? Ha yok.
Şu binanın bir üstüne bir çıkalım mı? Oradan sanki.
Şuradaki tüfeği görmemişiz ama.
Görmemiş miyiz? Bakayım ne var orada.
Mag DR.
Alayım onu ben. Derken.
Al canım az. Kullanacaksın.
Tabii oğlum işimize yarar. Bu bitince ona. O da 5.56'dır da zaten. Şunun tepesine bakalım.
Yukarı çıkayım.
Çık çık. Bir kuş tepesine benziyor. Sanki sniper çıkacakmış hissiyatı verdi bana şu. Sen oraya çık, ben de buralara bakayım.
Bazen shift'e basınca bozuluyor koşuş, uyuz oluyor. Kendi kendine falan koşuyor.
Burada hiçbir şey yok, aşağı inme sakın.
Burada not a single sikim.
Bende de öyle. Orada yok, boşuna inme. La hello.
İniş neredeydi lan?
Burada oğlum, burada.
Bugün hava biraz kapalı.
Evet, akşamüstü galiba. Ya oyunun gölgesi bak. Oyunun gölgesine bak şimdi. Hareket ediyor, anlayabiliyorsun nerede. Saat kaç.
Gölgeleri kapattım canım.
Öyle mi? Daha açık.
Evet.
O zaman nereye gidelim?
Bilmiyorum.
Biz nereden geldik? Şuraya devam edip o yoldan aşağı.
Salary Center'a girelim mi? Şurası tam önümüz.
Ha, girelim.
Bakalım neymiş. Ama bil ki ölürsek bir daha asla mutlu olamayız.
Ya, yapacak bir şey yok. Benim de çok çişim var ama yapacak bir şey yok.
Bu oyunda çiş çok tehlikeli.
<laughs> Oyunda evet şiş.
Adamın ön dişini çekiverirler işerken. Bennett Park.
Benim parkta hiçbir sikim yok. O yüzden mutluyum. Uzağım yani.
Bu oyunda uzaklık ve mutluluk. Çığlıkçı geliyor.
Ondan anasını sikerim. Gel. Yaklaş ve dinle. Ay bir anda durdu. Bu çocuğu. Anası sikim.
Canın az değil değil mi?
Yok be oğlum 1123.
Aa, bir tane daha geliyor. Torun geliyor.
Torun mu? Onu bir one shot çek ona ya. Bana nasıl vuruyorsun?
Çığlık, çığlık geliyor, çığlık.
Ona vururken. Aşağıda. Ay torun. Torun bana vurdu. Ben de toruna vuracağım. Orospu çocuğu.
Vur bana vuruyor. Ha.
Ay bir tane daha geliyor, dikkat et.
Lan ne üşüştü ibneler ya.
Ama 1000 canım var hala.
Sen çok Survivor bir insansın. Buradan bir şeyler çıkmazsa bu binayı kılıçtan geçiririm.
Sen silahını çek de.
Doğru diyorsun. Biri çıkarsa kafasına sıkar. Nereden iniliyor lan buradan? Ananın ama korktum ya.
Ananı sikerim, bacını atlarım.
Korktum ibne ya. Bunlar bu tahtadan ışınlanamıyor. Sike sike çıkacaklar buradan.
Çıkıyor çıkıyor, bir yerden sonra çıkıyor. Yolunu buluyor ibnenin evladı. Anasını sikeyim.
Amına koyayım, yedim tokadı. Bir anda önüme çıktı.
Ya o yüzden aslında kime saldırıyorsa o böyle beklemeli. Abi dur bak gelme.
<laughs> Evet.
Abi gelme.
Yapma.
Bir tane daha bir şey var. Dedi, haberin olsun.
Öyle mi? Kılıcımı çekeyim. Ulan sen çektiysen ben de emanetimi çekeyim.
Adaletle ilgili fikrin nedir peki?
Ya insan bazen sikmeli.
Hmm.
Oh be. O ne?
Bakayım.
Oha, el bombası mı?
Tabanca lan, ben de el bombası sandım.
Gözümü sikeyim. Gözümü sikeyim ya.
<laughs> Ben de oğlum, ben de el bombası sandım ilk ama. Ya bir şey yok. Çıka çıka bir tabanca çıktı.
Burada bir Uzi var. Bir tabanca daha var.
Uzi mi var? Tabancayı al istersen, mermisini at bana. Uzi nerede?
Aldım, atayım.
Mermilerini çıkar at.
Çıkarırsa bendeki 9 milimetre ile birleştir. Al bunun da mermisini al. Bende bayağı 9 milimetre varmış.
Ha, ben doldum. Bir dakika dur.
At bana geri at, satarım ben.
Ha tamam, al bunu.
Sen kurşunlarını al diye şey yaptım.
Al şunu da.
Yemek lazım ya. Bu oyunda yemek çok zor oluyor.
Geliyor. Geldi.
Bana geliyor galiba.
Bana gelecek.
Sana.
Bana
Ne vurdun be?
Elimde.